Bu arada maalesef dün çok acı bir haberle uçak kazası biliyorsunuz. Şehitlerimiz oldu. Başımız sağ olsun komple ülkece. Yakınlarına başsağlığı ve sabırlar diliyorum. Vatan sağ olsun. Komple başımız sağ olsun arkadaşlar. Gerçekten çok üzücü. Keyifsiz bir gündü. Allah rahmet eylesin hepsine. Yattığı yer incitmesin hiçbirinin. Huzur içinde yatsınlar inşallah. Çağlar Arts yeni teaser. Kara kutu bulundu mu?
Bir uçurumun
Neymiş abi olayı? 3 parçaya falan bölünmüş yani uçak. Ne olmuş? Biri mi vurmuş uçağa? Havada bir şey mi patlamış uçağın içinde? Henüz belli değil. Daha açıklanmadı. Okuduğum böyle parçalanması için motorun kopması gerekiyormuş. Uçak zaten 60 yıllıkmış. Motor pervaneleri kopmuş diyor uzmanlar. Uçağa çarpmış falan diyorlar. Kara kutuda çıkar herhalde. Bakalım. Çok iyi duruyor. Çok çok iyi duruyor. Yani şeyleri çok beğendim. Çekimleri çok beğendim. Renkleri, çekim açılarını vesaire bence müthiş duruyor. Evin karşısındaki süs havuzunu ışıklandırmasını RGB yapmışlar. Kırmızıya dönünce tribe giriyorum. Oyun mu bu yoksa film falan mı bilmiyorum. Film abi. Alper Çağlar'ın filmi.